Suriye'de muhaliflerin elli dört yıllık Esad rejimini devirmesi, terör örgütleri üzerinden ülkeyi bölme planlarını boşa düşürdü. İran, bütün askeri unsurlarını Suriye'den çekmek zorunda kaldı. Tartus'ta deniz üssü olan Rusya birçok noktadan çekildi. Suriye'de dokuz yüz asker bulunduran A B D'nin ülkede kalıp kalmayacağı Trump'ın önümüzdeki ay koltuğa oturmasıyla belli olacak. Suriye Demokratik Güçleri perdesiyle terör örgütü P K K Y P G'yi silaha boğup Türkiye'nin güneyinde bir teröristan kurma isteği açığa çıkan A B D'nin planları alt üst oldu. Esad rejiminin devrilme sürecinde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile üç defa telefonda görüşen A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken apar topar Türkiye'ye gelme kararı aldı. Fidan bugün Blinken ile görüşecek. Amerikalı mevkidaşına net bir dille Türkiye'nin terör örgütünün oldu bittilerine mahal vermeyeceğini iletecek. A B D'nin Tel Rıfat ve Menbiç'te terör örgütü Y P G'ye verdiği desteği çekmesini isteyecek. İki bakanın ele alacağı konu başlıklarından biri de İsrail'in Suriye topraklarında yaptığı saldırılar ve güneyindeki işgali olacak. Türkiye, Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması gerektiğine vurgu yapacak ve İsrail'in emellerine fırsat verilmeyeceği uyarısında bulunacak. Esad rejiminin devrilmesiyle Suriye Milli Ordusu önce Tel Rıfat'ı ardından Menbiç'i terörden temizledi. Baş döndüren bir hızla ilerleyen S M O son olarak Deir Zor'u terör örgütü unsurlarından arındırdı. Petrol bölgesi olan Deir Zor'un kurtarılmasıyla terör örgütüne büyük bir darbe vuruldu. Dışişleri Bakanı Fidan, Washington yönetiminin iki bin on bir yılında verilen mutabakata uymadığını hatırlatarak sahadaki Türkiye gerçeğine dikkat çekecek. Halkın terörsüz Suriye talebine destek veren Ankara, Y P G'nin hamisi A B D'ye ya gereğini yap ya da teröristleri biz temizleriz mesajı verdi. Suriye'de Esad'ın A B D, Rusya ve P K K ile Türkiye'ye karşı nasıl birlikte hareket ettiği on iki Aralık Türkiye Gazetesi manşetinde deşifre edilmiş, S D G içinde ismini açıklamak istemeyen bir sözde yönetici, DAEŞ ile P K K arasında doğrudan bağlantı bulunduğunu söylemişti. DAEŞ'i P K K için kurup Suriye halkının başına bela eden Batı koalisyonunun kirli oyunu ifşa oldu. Deir Zor'da Rusların çekildiği üstten DAEŞ bayrakları çıktı. Y P G terör örgütü Rakka'da kendi teröristlerine DAEŞ üniformaları giydirip sahaya sürdü. DAEŞ'e karşı mücadele ediyormuş görüntüsü veren hain örgütü kaybetme korkusu sardı. Suriye Milli Ordusu terör örgütüne eski Süleyman Şah Türbesi'nin bulunduğu alanı da kapsayan Karakozan güneyindeki tepeleri bırakıp gitmeleri için dört gün süre tanıdı. Terör örgütlerinden bıkan Suriyeliler isyan etti. Y P G P K K'dan kurtarılan Deir Zor'da halk sokaklara döküldü. Şehir meydanlarına toplanan binlerce kişi ellerinde yeni Suriye bayraklarıyla terör örgütünün gidişini kutladı. Suriyeliler işgalcilere ve terör örgütlerine kapıyı gösterdi. Deir Zor'daki akıbeti Fırat'ın doğusunda da kendilerini beklediğini anlayan terör örgütü kontrol ettikleri alanlara yeni Suriye bayrağı asacağını duyurdu. P K K Y P G terör örgütü elebaşı Şahin Cilo'da Süleyman Şah'ın naaşını Aynel Arap'ın güneyindeki orijinal yerine iade etmeye hazırız açıklaması yaptı.